Bugün sizlere madde kullanan bireyler için tedavi yöntemlerini açıklayacağım. Madde kullanım bozukluğu olan bireylerin tedavisi, kullanılan maddenin cinsine, kullanılan süreye, bireysel özelliklerine göre değişiklik gösterir. Tedavi toplum içinde değişik ögelerden oluşan bir bütün olarak ele alınmalıdır. Tedavinin başlangıcından toplumsal uyuma kadar bütün olanaklar sağlanmalıdır. Bağımlının toplumla birleşip bütünleşmesini, uyumunu, çalışmasını düzenleyen uyarlama girişimleri yer alır. Bunlar bir bütün olarak sürdürülebilir ve izlenir. Madde kullanım bozukluğu olan kişilerin tedavisinde temel amaç, onları yeniden topluma kazandırmaktır. Bu amacın gerçekleşmesi için önce bağımlı olduğu maddenin arınması, sonra bağımlılığa neden olan bedensel, ruhsal ve toplumsal etkileri, daha sonra bağımlılığı nedeniyle yitirdiği toplumsal rolünü yeniden kazanması beklenmektedir. Ayrıca madde kullanım bozukluğu olan kişilere yapılacak en önemli toplumsal yardım, onların madde alt kültüründen uzak bir ortamda yaşamalarını sağlamaktır. Bu bu nedenle madde kullanım bozukluğu olan kişilerin aileleriyle ilişki halinde olmamız gereklidir. Bağımlılığın tedavisi uzun sürelidir. Kişinin maddeyi bıraktıktan sonraki altıncı ayı kısmen düzeldiği dönemdir. Madde kullanımının tekrar başlamaması için bireyin bir yıl kadar tedaviye devam etmesi önemlidir. Bağımlılığın ömür boyu sürdüğünün farkında olunması gerekmektedir. Kişi hayat boyu tekrar kullanım konusunda risk altındadır. Bu sebeple bireyin kendini tanıması, madde isteğiyle baş etme yollarını öğrenmesi ve tekrar kullanılmasına sebep olacak durumlarda mücadele etmede beceri kazanması gerekmektedir. Tedavi planı ise kişinin özelliklerine, kullandığı maddenin cinsine göre özelleşmektedir. Merkezde üç tür tedavi yöntemi uygulanmaktadır. bir. Ayakta tedavi, iki. Yatarak tedavi, üç de korunma tedavisi. Ayakta tedavi nasıl olunur? Ayakta tedavide merkezde poliklinik bölümünde iki poliklinikten aktif hizmet verilmektedir. Amboğum polikliniğinden hizmet almak için hastaların kimlik belgeleriyle birlikte şahsen başvuruda bulunmaları gerekir. Yatarak tedavide ise iki bölüm vardır. Birincisi detoksifikasyon bölümü.
Detoksifikasyon, bireyin kullandığı maddeler kesildiğinde kişide ciddi fiziksel yoksunluk belirtileri ortaya çıkar. Bu yoksunluk belirtileri tıbbi bir müdahale gerektirir. Tedaviye başvuran kişinin önce bedeninin bu maddelerden arındırılması gerekmektedir. Bu yöntemde kişide ortaya çıkan bu yoksunluk belirtileri kontrol altına alınmaktadır. Detoksifikasyon bölümünde altı hasta yatağı ile hizmet vermektedir. Aile refakatinde hasta yatışı sağlanmaktadır. Yaklaşık bir hafta süren detoksifikasyon bölümünde hastaların fiziksel yoksunluklarının azaltılması, yeme alışkanlıklarının düzeltilmesi, uyku düzenlerinin oluşması ve tedavi merkezine uyum süreci sağlandıktan sonra rehabilitasyon programına geçiş sağlanır. Rehabilitasyon programı ise yatarak rehabilitasyon programını tamamlamış olan hastalar bu programı tamamladıktan sonra hastalığın yinelemesini önlemeye yönelik olarak ayaktan rehabilitasyon programına alınmaktadır. Rehabilitasyon bölümünde on dokuz yatak bulunmaktadır. Rehabilitasyon bölümünde bilişsel ve davranışçı yönelimleri, grup terapileri, bireysel görüşmeler, etkileşim grupları, okuma saati ve spor aktiviteleri, iş ve uğraş tedavilerini içermektedir. Hasta ve ailelerin yaşadığı psikososyal sorunların çözümlenmesi amacıyla haftada bir kez olmak üzere aile bilinçlendirme toplantıları yapılmaktadır. Hastaların topluma kazandırılması sürecinde hasta ve aileleri toplumsal hizmet ve kaynaklara yönlendirilmektedir. Bir yıllık tedavisini tamamlamış olan hastalar ile motivasyon toplantıları, sosyal aktiviteler gerçekleştirilmektedir. Tedavinin sürekli sürekliliğini azaltma hedeflenmektedir. Üçüncü tedavimiz ise korunma tedavisi. Korunma tedavisinde öncelikle ayaktan ya da yatarak detoks tedavisi ve rehabilitasyonu tamamlamış hastalara uygulanır. Aşermesi fazla ya da herhangi bir nedene bağlı olarak tedavi uyumu yeterince güçlü olmayan hastalara uygulanır. Evet, bugünlük anlatacağım konu bu kadardı. Teşekkür ederim.